Herkese merhaba arkadaşlar. Songül Zeynep'in Orhan'ın kaçmasına yardım ettiğini Halil'e söyledi. Bu kez de Halil öfkesini kontrol edemedi. Halil Zeynep'i bir suçluya yardım ettiğini söyleyerek Zeynep'i polise şikayet etmeye karar verdi. Halil bir kez daha Zeynep'i dinlemeyecek. Yeter artık. Zeynep daha fazla acı çekmesin ve kimse tarafından haksızlığa uğramasın. Songül ve Halil Zeynep'e kesinlikle eziyet etmesin. Benim gibi düşünenler ve Songül'den nefret edenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Gülhan, Halil ve Zeynep'in seslerini duyacak. Gülhan Halil'i durduracak ve Gülhan Halil'i çiftlikten gitmekle tehdit edecek. Halil ablasına dayanamıyor. Zeynep Halil'le konuşmaya çalışacak. Zeynep yaptıklarının yanlış olduğunu ama her şeyi Halil için yaptığını söyleyecek. Halil Zeynep'e inanmayacak. Zeynep uğradığı haksızlık yüzünden sürekli gözyaşı dökecek. Zeynep'in güçlü olmasını isteyenler yoruma kalp emojisi koymayı unutmasın lütfen. Halil Zeynep'ten adeta görünmez olmasını istedi. Gerçekten Halil Zeynep'e büyük haksızlık ediyor. Halil Gülhan'ın istediği için Zeynep'i polise şikayet etmedi. Ama Halil Zeynep'in yüzünü dahi görmek istemediğini söyledi. Halil öyle şeyler yapacak ki Zeynep çok daha fazla üzülecek. Keşke Halil şikayetçi olsaydı, Zeynep de azmettiren kişinin Gülhan olduğunu söyleseydi, Halil ile Songül de yaptıklarına pişman olsaydı. Kimse Zeynep'i dinlemediği için Zeynep hep yanlış anlaşılıyor. Umarım Zeynep'in uğradığı haksızlıklar bir gün sona erer. Sizler de düşüncelerinizi bana yazın lütfen.